Atlantik Su Arıtma yeni bir projeyle yine sizlerle beraberiz. Yeşilköy'de bulunmakta olan 4 katlı bir sitede şebeke suyu arıtma sistemi kurmuş bulunmaktayız. Sistemimiz ön tortu filtresi, girişimizde basınç düşürücümüz, giriş vanamız, hemen altta saz dediğimiz 50 mikronluk filtremiz, aktif karbon filtrasyon sistemimiz, buradaki klor ve ağır metalleri tutsun diye. Hemen çıkışında yumuşatma filtrasyon sistemimiz ve 3 metreküp saatlik ultraviyole cihazımız, tuz tankımız. Sistemimizi kurmuş bulunmaktayız. Buradan çıkan su mevcuttaki paslanmaz depoya dolmakta. Mevcuttaki eski arıtmaları söktük. Müşterimiz Atlantik Su Arıtma güvencesiyle yeni sistem tam otomatik filtrasyon sistemini kurmuş bulunmaktayız. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.